Kayra Kurun ve bugün sizlerle kardeşimin kanalı olan kanalın adı neydi?
Türk Oyuncu TR.
Aynı mı lan?
Yok, Türk.
Ha, Türk Oyuncu TR, ben de Türk Oyuncu Kayım ve şimdi kardeşimle birlikte aynı anda videolara başlayacağız. Şimdi kardeşim girişini yapsın.
Abi benim daha yükleniyordu. Niye video
Niye muydu lan? Ya iyi tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Ben sonradan gireyim abi.
Tamam abi. O zaman ilk savaşı biz yapalım istersen.
Yapalım mı abi?
Yapalım mı?
Neyse benim kanalımın adını da öğrendim. Attın mı abi?
Attım abi.
Bir dakika benim destem yok.
Zaten ezik olacak. Ben 5. arenadayım hala. Eşhedü ilahe illallah.
Bilmiyorum.
Ama kuleni canlandırayım mı?
Canlandır abi. Ben canlandırmasam olur mu?
Sen demek ki- Hayır.
Abi lütfen.
Hayır abicim.
Haksızlık olur.
Kardeşim.
Elemanların güçlü.
Kardeşim.
Video alın abi video.
Hayır lan.
Abi yeni kanal açtım hadi. Onun için. Sen öyle yap. Canlandır.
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 İyi, tamam.
Geldi elma. Ne var abi sende?
Her şey var.
Alev topu var mı?
Yok. Ama az önce çarpmayı harcadım. Onun için de başka bir şey yoktu.
At bakalım.
Lan çarpmayı harcadım dedim. Sen nereden dinliyorsun oğlum beni? Lan ben oğlum. Oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Saf gibi benim kulemi canlandırdın. Standart sen ya, daha ne değişik. Neyse ben seni yakında kuleni canlandırırım. Sakin ol.
O kuleyi almadan canlandır.
Tabi de az sonra çarpmam geliyor zaten. Tamam mı? Az sonra benim çarpma zaten hazır olacak. O zaman sen yok.
Vurdum mu ne oluyor?
İşte oğlum şövalyeyi niye aldın yanına? O şövalyenin bir şey çıkmaz.
Abi benim çok hızlı ha.
Sus lan. <laughs>
Oo öldürdüm.
Gıcık mı lan bu?
Kılıcın üstüne cesedini.
Havan topu susturur. Shut up. Bir şey koyarım gidersin. Oo, onun için bana şey mi hazırladın? O çok güzel. Bu arada sen videoyu başlattın mı abicim? Ha, hemen az sonra başlatacağım diyor.
Yüklendi kardeşim.
Tamam.
Ben başlasam neden çıkmam lazım?
E o zaman benim part 2'de olacak diyorsun ha? Benim part 2 mi olacak? Ya benim ikinci part. Peki abi.
Abi Yaptığımız hatalardan biri aynı yapıyor abi.
Abi aynı anda başlayacağız işte. Daha neyimiz olacak? Neyimiz eksik herkesten? Herkesten neyimiz eksik la bizim?
Taş kökü.
Taş küpü mü? Ne alaka, herkeste sanki taş küpü var gibi konuşuyor. Bu arada taş küpü derken arkadaşlar yanlış anlamayın. Kardeşim burada hep bize bir espri yapıyor.
Taş kökü ya.
<clears throat> Sadece IQ seviyesi 2 olan kişiler anlayabiliyor bu esprileri.
Burada ben
Ne yazık ki.
neyse. Bot iyi olan neydi?
İşte.
Yine de o havanın kuralım. Abi şimdi ben
Arkadaşlar. İşte biz böyleyiz. Arkadaşlar bu arada size yeni seriden bir şey gösteriyorum.
bir şey değil mi? Abi sen bir konuşma, ben bir çıkayım. Hemen daha iyi açayım. Lan adını verdim az. Neyse. Neyse benimki farklı abi sen. 92 kaldı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Karşıma istek at istersen.
Abi bir dakika ben bir ayarlama yapayım.
Ama arkadaşlar siz de bir arena savaşı yapalım direkt.
Ben dur abi ayarladım.
Ha, ben arena savaşına başlayınca direkt.
Ayarladım. Ne güzel zamanlama.
Çocuk otomatik sabahlamaya bağlamış işi.
Abi senin savaşman lazımmış.
Arkadaşlar çok hızlı bir giriş yaptık ve adam afalladı herhalde. Şu anda biriyle konuşuyor. Yani offline bir şekilde. Benim için iyi. Şu anda iksir full adam. Neyi bekliyor? Ne zindan var? Ne yapmayı bekliyor bilmiyorum. Yoksa bu kupa mı düşüyor? Evet, kupa düşüyorsa şanslıyım abi. Evet abi 9. seviye kupa düşüyor kesin bu. Anladım, kupa düştüm çoktan bu tipin. Arkadaşlar ilk troll'e denk gelmedik yani. Kupa düşen birine denk geldik. Şanslıyız abi. Arkadaşlar 3 taş alacağız o zaman, garanti rahat. Arkadaşlar bu kupa düşen birine denk geldik. Siz nasıl arkadaşlar sizce? Bence mükemmel bir şans var bizde.
Abi hiçbir şey yapmasan da alırız.
Yok bir alıma. İkinci havanı da kuralım. Bir dakika bir şey oluyor parmağı. Ha. Arkadaşlar biz bunu yok edeceğiz o zaman. Oha 8. seviye havalanıyormuş. Ya tek atabiliyorum neredeyse. Arkadaşlar şanslı çıktık. Hoşuma gitti. 30 kupa. Altın sandık arkadaşlar.
Abi ben farklı bir şey indirmişim.
Aşırı şanslıyız arkadaşlar. Ha, açmaya başlayalım. Kaçma hazır mısın?
Bir dakika.
O zaman ben bir tane daha savaş yaparım.
Ayarlarımı yapayım. Biz ayarlarımı
Bekliyoruz, tamam bekliyoruz. Hadi.
Abi ya troll çıktı.
Sıkılmaya baş.
Önder hemen düzeltip gidelim. Affedersin.
Yok. Arkadaşlar ben o zaman bir savaş daha yapıyorum.
Abi bir dakika dur. Seninle bir işimiz vardı.
Umarım bu arkadaş da kupa düşüyordur. Yani şimdi çok trolle kolaya kaçtık abi. Şuradan. Yani girişleri tıkadık en azından. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane havada koyduk. Adam ne yapacak? Yeni Pekka. Güzel counter hala elimde. Canın da counter var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere canın da counter bende. Büyücü. Tabii ki bir çarpma lazım. Arkadaşlar gıcık olmaya başladım ben bunu. Yani tamam. İyiymiş. Yöntem iyi. Evet arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar kupa düşen birine denk geldik de balımız hemen nedense sopaya döndü. Yani olmadı. Olmadı arkadaşlar. Fena. Lan bu gıcıklama mı? Gıcıklama dedim lan.
Aynen öyle. Senin daha gıcık olan yok.
Gıcıklama der gibi. Ne gıcık etmeye çalışıyor arkadaşlar. Attım kartı aynı.
Evet ben de aynı planda. Senin kısasın. O da formunda bile.
Tövbe tövbe. Reklam yapma lan. Ringo.
Değil mi? Sen ekrandaki zannettim.
Sonra ben cadım koyayım ortaya. Kimin cadısı daha iyi? Söyleyin.
Seninki.
Doğru.
Bakayım.
Ondan sonra cadısı öldü. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Abi ben hiç bakmadan sonun. Abi bunları hep sonunda oluyor.
Evet. <laughs> Arkadaşlar güveninize atalım.
Abi başlayayım mı?
Başlama sen videonu, bekle. Ben şu savaşı bitireyim de öyle. Arkadaşlar canım 100 can kaldı. Ben bu kuleyi almak zorundayım farkındaysanız artık. Ölüm kalım meselesi benim için. Ana! Lan çarpmayın oldu. Dokunmatik gitti. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben nereye koyuyorum, nereye gitti? Kendiniz gördünüz. Dokunmatik yok, sıkıntı oldu. Üzücü. Üzücü bir durum.
Ama ben tamam. Abi ben
Arkadaşlar ölüm maçına kalacak mıyız? Merak ediyorum.
Ya ben buna bir çarpma atmayayım da. Lan oğlum yerinde dur. Çarpma. Ya sen yapacağın işi seveyim. Şşt, çarpma. Oğlum sen yapacağın işi seveyim. Şşt lan. Ulan yanlış yere koyduk ya prensi. Onu senin.
Abi tableti yükseltmek yok.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sıkıntı yaşıyorum. Çok sıkıntılı durumlardayız. Ya. İki kart aynı anda bakma taktiği arkadaşlar. Nasıl taktik ama? Taktik yok.
Abi öyle yapırken orada dur dur şu ayarlarıma yardım et.
Bunlarla maç yaptıktan sonra ayarlarını vesaire vesaire hallederiz. Arkadaşlar beraber kalacak gibi bir his var içimde. Hiç. Neyse. Her şey oldu. Evet. Arkadaşlar bir iyi oyuncu diyelim. Onu cevap vermesini beklerdim ama her neyse arkadaşlar, kartın sesi sen videoda başla artık.
Abi ayarlarıma yardım etme gelmiyor mu? Dur dur.
Gelmiyor mu ya? Her neyse arkadaşlar, bu videoyu isterseniz burada noktalayalım. Ne dersiniz?
Abi ben daha ayarlarımı yapayım. Benim videomu çekiyorsun.
Evet tamam, sen videonu çekeriz de. Dokunmatikte arkadaşlar yine bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Değil mi?
Abi yine mi sıkıntı ya?
Evet, dokunmatik çok sıkıntı. Arkadaşlar cevabını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın çünkü videoyu bitiremeyeceğim. Evet, videoyu bitiremeyeceğim arkadaşlar.
Abi getir ben bir deneyeyim.
Ha, bitirebiliyorum, tamam. Her şey görüşürüz arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın.